Güzeller güzeli bir köy burası. Mis gibi kokan toprağı, yemyeşil ağaçları ve güler yüzlü insanları karşılıyor bizleri. Bu köyde birçok kişinin anısı, birçok kişinin kahkahası ve birçok kişinin özlemi var. Burası Zahman Köyü. Zahman, Uşak ilinin merkez ilçesine bağlı bir köy. İlçe merkezine 31 kilometre uzaklıkta gözden ırak, küçük, şirin bir yer olan Zahman'ın tarihi kimilerine göre 1700'lere dayanırken köy halkı ise 1300'lü yıllara dayandırıyor. Köyün iklimi karasal iklim etki alanı içerisindeyken yazları sıcak, kışları soğuk ve kar yağışlı geçiyor. Toplam köy nüfusuna baktığımız zaman 135 olmakla beraber geçen yıllara oranla nüfusta azalmalar söz konusu. Köyün ekonomisine baktığımız zaman tarım ve hayvancılığa dayanıyor. Köy hakkında bu bilgileri edindikten sonra haydi hep birlikte Zahman Köyü'ne giriş yapalım. Köyün hemen girişinde bizleri oturup dinlenebilmemiz için bu güzel çardaklar karşılıyor. Biz de burada bir süre oturup doğanın sessizliğinin keyfini çıkarıyoruz. Biraz etrafa bakındığımızda ise hemen karşımızdaki paslı futbol kaleleri dikkatimizi çekiyor. Köydekilerin anlattığına göre bu kaleler o kadar eskiymiş ki babaları bile zamanında bu futbol sahasına ter dökmüş. Köyün girişinde bizi buyur eden bu tabelanın davetine icabet edip ilerliyoruz köye doğru.
Biraz ilerledikten sonra hemen sağımızda eski bir tuvalet ve içinden buz gibi suyun aktığı bu çeşme çıkıyor karşımıza. Burada da suyumuzu içtikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Köy merkezine yaklaştığımızda ise sağımızda bir ilköğretim okulu, solumuzda ise bir lojman takılıyor kadrajımıza. Köyün muhtarı Mehmet abinin söylediğine göre bu ilköğretim okulu şu an düğün ve eğlenceler için kullanılıyor. Çocuklar ise eğitimini taşımalı eğitimle farklı bir köyde alıyor. Buradan birkaç metre uzağa gittiğimizde ise karşımıza yasın ve hasretin bulunduğu bu mezarlık çıkıyor. Hemen yanında ise bir hayrat bulunuyor. Bu hayratın da bizlere bir mesajı var. Su diyor ki, eskiden akıyordum yabana, şimdi çıkardılar meydana. Cennet mekan olsun, abdest alıp namaz kılana. Köyde bir süre dolaştıktan sonra karşımıza köyün en eskilerinden biri olan Hakkı amca çıkıyor ve bizlere köyün geçmişinden biraz bahsediyor.
İlk defa oradan Veli Bey'in oğlanları geliyor. Üç oğlan geliyor buraya. Birisi Ahmet Bey, biri Osman Bey, biri Ali Bey. Tamam mı? Ondan sonra işte bunlar hani Gedizler buraya alayım diyor da öyle geliyor onlar. Bu Karagöy'ün yanındaki gölün yanındaymış. O zaman yürüp bütün. Ondan sonra dağılıyor. Herkes mülk şeydi. Kurulan şey bu ben. Bundan evvelkisini bilmiyorum. Ondan sonra Ahmet Bey'in şeyi varmış yani. İşte devrin yönetimi Mehmet Bey, Haca, Halla, Şerfa onlar varmış, anladın mı? Ondan sonra çocukları geliyor galipten. Ali Rıza, Ahmet dedem mesela Nur Bey dede geliyor. Bu şey günde ana iki karısı varmış Ahmet Bey. Birisi Mustafa'lardan mı? Mustafa'ların yerleri geliyor. Bir Halla, Şerfa o oğlun biri. Güvercinlikten geliyor göre. Bu da biri de buralıymış yani. Ali Bey'in şimdi bak Ali Bey'in bu mülk bütün Ali Bey'in zaten. Ana mülkü bu kırma tarafı Ahmet Bey'in. O Umara Deresi tarafı verivermişler Osmanlı'ya. Mahkemeye girmedi diye. Tamam mı? Şimdi nesil bu buradan bu yanını biliyoruz biz. Geçimi koyun, leşber baş geçimi yok buranın. Ha şimdi yine aynı ya. Hayvancılık, tarım. Başkanım da su basar yerimiz yok bizim. Şey yok. Aynı yine devam ediyoruz aynı.
Hakkı amcamızın anlattıklarını dinledikten sonra ona teşekkürlerimizi sunup hemen köyün merkezinde bulunan Zahman Köyü Camisi'ne girip içeriği incelemeye başlıyoruz.
Caminin içindeki tasarım ve motiflere göz gezdirdikten sonra bu güzel köyü tepeden görmek için caminin minaresine çıkıyoruz. Minareden indikten sonra Hakkı amca bizlere köyün ilk yerleşkesi olan bu evi gösteriyor. Bahçesine baktığımızda ise kış için odunların kesildiğini ve diğer erzakların hazırlandığını görüyoruz. Zahman köyünün tepesine doğru çıkarken köyün şirin mi şirin bu parkını görüyoruz. Bu küçük parkta çocukların eğlenebilmesi için salıncaklar, kaydıraklar ve tahterevalli bulunuyor. Köy ile alakalı biraz daha araştırma yaptıktan sonra köyün sağlık ocağı ve sağlık evinin olmadığını, köye doktorun 2 haftada bir geldiğini, içme suyu şebekesinin olduğunu ancak kanalizasyon şebekesinin olmadığını öğreniyoruz. Bu küçük köy Uşak'ın en bilinmeyen ve merkeze en uzak köylerinden bir tanesi. Köye gelmek için herhangi bir toplu ulaşım yolu bulunmuyor. Yalnızca şahsi araçlarla bu köye gelip sessizliğin, huzurun ve doğanın mis gibi kokusunu soluyup şehrin gürültülü ve bunaltıcı havasından biraz da olsa uzaklaşabilirsiniz. Köyde bir süre daha gezip vakit geçirdikten sonra artık güneşin batışı bizlere bu güzel ve heyecan dolu maceramızın bittiğini söylüyor. Bu güzelim köyü ne kadar beğensek de her güzel şeyin bir sonu olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Biz bu köyü çok sevdik. Umarız ki sizler de bizim gibi sevmişsinizdir. Yolumuzun tekrar kesişmesi dileğiyle. Hoşça kal Zahman Köyü.